Bir aşka hazır olmak diye bir şey var. Yani doğru kadın, doğru zaman iyidir. Peki sen doğru musun o sıra? Tripod kamera vardır ya, iki ayakta çok net çekemez yani. Ne güzel örnek verdim ha. Bunu kesmeyelim. Anladın mı böyle? Flu olur olmaz filan. <laughs> Hadi başlayalım. Ben basketbolcu görünüşlüyüm. 2 metre 1 santim ama futbolla büyüdüm. Boş kale forvet oynarken topa basıp kafamı kale direğine çarptım. Ondan sonra ve şuraya çarpınca sert bir şekilde bir geçici süreyle hafıza kaybı yaşadım. Ondan sonra ilk anım şeydi benim. Yaşımda 6-7 işte. Üçüncü katta ablam varmış. Yukarı böyle bakmışım. O anı hatırlıyorum. O kadar boş bakmışım ki korkarak inmişler aşağıya. Hemen götürmüşler hastaneye. Hemşireye yazmışım orada falan filan. Hiç hatırlamıyorum ama. 24 saatlik hafıza kaybı. Müthiş başladık. Sonra benim halam öldü. Onu da anlatayım mı diye böyle bütün <laughs> trajik hikayeleri anlatıyor. <laughs> Ortanca kardeşim kaçırdılar pazarda. Vallahi bulamadık. <laughs> Böyle şeyler. Babam içip içip döverdi. Nasıl? <laughs> İşte bu röportaj mıdır? <laughs> Hiçbir havalı hobisi olmayan dümdüz gençtim. Dümdüz genç olur mu ya? Ve bıyığı çıktı diye sevinen genç var ya yani. Çapsız, beklentisiz. 19 yaşına kadar her şeye ırak olur mu ya insan? <laughs> Yok yani. Liselerde, ortaokullarda çünkü böyle dostluk, arkadaşlık kaygısıyla abi kimseye ayıp olmasın diye Okan'ı, Faik'i, İrfan'ı herkesi ekibe alıyorsunuz. Ondan sonra hiçbir yere almıyorlar sizi. 7 adam. Ne bir bara girebildik ne bir kadın girebildi aramıza. Öpüşmeden yıllarca 7 adam. Bildin mi bunu sen? <laughs> Bildin mi bu hayatı? Yokluğu bildin mi sen? 18. son tercihime zaten girdim ben. Şöyle biyolojiden 1 doğru 11 yanlışım vardı benim. Eksi 2 virgül kaç oluyor? 75 net. Biyolojiye hiç dokunmasam İstanbul'u kazanıyordum. Biyolojide bir şeyler işaretlediğim için Eskişehir'e kaldım. Son tercih. Çok ağladım giderken ama en güzel yıllarımı geçirdim hayatımın. İyi ki de gitmişim yani. Şimdi işletme ya. Devam zorunluluğu yok. Git gitme araya neden yok. Bu ne dedim ya? İt kopukluğa müsait ortam. Halk müziği korosu, karikatür kursu, darbuka kursu, ondan amatör tiyatro. Eve geliyordum böyle yorgun argın gece. İşte o birde falan evdeyim ama nasıl yorulmuşum? Ne yaptın dersen 3 tane kurstan çıkmışım yani. Hiçbir şeyi yok, anladın mı? Yani tahsille alakalı hiçbir şey yok. Sıfır. Kazandığımın ikinci yılı zaten üniversite radyosu var orada. Radyo A. Bizimle çalışmak ister misiniz diye ben bir yazı gördüm. Dedim ki yani sonuçta şey değil, fast food değil. Bir gideyim radyo yani. Bir gittim meğer çok başka dünyaymış. Güldür bakalım diye hakikaten internet ortamındayız. Dandik bir yarışma vardı. Çok dandik ama. Levent Kırca, Peker Açıkalın, Müjdat Gezen, bir de Kadir Çöpdemir jüri. Ondan sonra ben de stand-up yapayım diye gittim oraya. Stand-up yapacağız öyle zannediyorum. Sonra sırada bekliyoruz bir. 16 numara Mesut numaram var benim. Yeşil bir şey taktılar buraya ön eleme. Yanında bir adam bak bakayım oluyor mu dedi, tamam mı? Ne oluyor mu dedim, bak böyle yaptı bana.
Ağzıyla zurna yapıyormuş meğer. Onun da oymuş oradaki performans, tamam mı? Dedim abi müthiş. Vallahi harikulade. Müthiş, tam bir zurnasın dedim yani. Ondan sonra dedim ki orada bir şeyler yanlış gidiyor Mesut, burası değil. Yerin burası değil. Sonra çıktım o yarışmadan, kaçtım. Onur Yer var işte benim sabah şovmeni arkadaşım. Yayında herif. Tamam mı? Hemen dip dibeler. Sheraton Otel var şeyde, Maslak'ta. Hemen yanında da radyo var işte. Onur Yar'ın radyosu. Yanına gittim Onur Yar'ın. Ondan sonra dedim yayına geleyim mi? Gel dedi. Oturdum. Bir saat yayın yaptık. O gün bugün devam. Yani orada o yarışmayı bırakmaya karar verip yayına gitmem en doğru karardı hayatımda. Sonra istediğim işi yaparak şimdi tanınır oldum yani. Aza zurna oluyordum yani. Vaktiyle böyle hani akrabaların daha daha ne yapacak filan dedikleri şeylere maruz kalıyorduk yani bir süre. Herkes kalıyor buna ama biz inanman lazım kendine. Oluyor yani. İnsan kendi çapını, kendi seviyesini, standardını biliyorsa bir süre sonra oluyor. İstediği her neyse oluyor yani. Ulan öleceğiz, öleceğiz. Yani anladın? Tamam ölmeyecekmiş gibi yaşam doğru matematik ama bir yandan da bilmen lazım yani. Hani sıkılarak yaptığım bir iş, insanlar var, arkadaşlarım var işte benim gibi işletme bitirmiş, bankalarda da çalışan. Ölüyorlar sıkıntıdan yani. Sabah öyle bir mutsuzlukla gidiyorlar işe ve zaten ben o yüzden çok iyi arkadaşıyım bir sürü insanın. Yani hiç kimseyi duymadan sabah benim sesimi duyuyor. Ya da bana telefon açıyor. Yani şöyle bir şey, sistemi öyle bir kurmuşlar ki kapitalist sistemi. Dediklerini de seçmek durumundasın. Seçmezsen eğer çok fazla sana yaşam alanı bırakmıyorlar. Yani ben biraz ama şöyle tabii şans birazcık da çabayla, yani yaratmakla da alakalı. Hani ilk başladığım zaman düşük şartlarda madden bir hayatı kabul etmek, bir iki sene öyle götürmek, sonra işi becerip iş tuttuktan ve insanlara ulaştıktan sonra belli bir standarda erişmek, bunlar hep aldığın riskler. Yani olmayabilirdi ama olmasını ne kadar şansla açıklayabiliriz o tabii tartışılır. Biraz da hani şeyle alakalı yani hani komik adam olmak nadir bulunan bir şey. O varsa vardır, yoksa yoktur. Çalışarak komik olunmaz. Bunu bütün büyük mizahçılar söyler yani. Zaten komik adam çalışırsa daha büyütür işini ama ya espri öğrenilebilen bir şey değil. Pratik zeka öğrenilebilen bir şey değildir yani. Hazır cevap olmak. Bu şeydir. Belki çocukluktan babanla, annenle kavgalarında, ablanla kavgalarında öğrendiğim bir şeydir yani. Gen olduğunu düşünüyorum ben. Kaça kaça. Ya hep kaçıyorum ben. Hiç sorun sevmem. Hani öyle kimseyle kavga etmem, sorun sevmem. Keserim ilişkimi. Ya çok insan vardır yıllarca hayatında olup şimdi olmayan. Küs de değilim yani ama şey hani yer kalmıyor, anladın mı? Direkt ben de böyle negatif bir şey olduğumu atıyorum. Böyle de yaşanıyor çünkü. Bir şekilde böyle hani yüzleşmeden, hep diyorlar yüzleşmek lazım ama yok yani öyle çok da gerekli değil. Yani mesela şimdi çok iyi anlar gençler. Sosyal medyada eleştiri eleştiri ben okumam mesela. Yani onu okuyup düşürmem kendimi. Çünkü övgü de eleştiri de şeydir. Subjektif şeylerdir. İnsan bir süre sonra kendiyle ilgili yazılana çizilene inanmaya başlıyor. En tehlikelisi o. Kendi işini en iyi kendin biliyorsun yani.
O yüzden de böyle bir şey kaçmak, yani yüzleşmemek böyle bir şey yani. İyiyle de kötüyle de. İnsan ilişkisi bende olumlu olmak durumunda yani. Ben çok fazla gel git. O yüzden de belki hani çok özel bir konu ama uzun ilişki tutturamıyorum yani. O gel git, o kavgalar. İyi anlaştığın, emin olduğun adamlarla, kadınlarla doldurman lazım etrafını. Ve bu göreceli bir şeydir ama kaliteli işleri takip ediyor olman lazım. Konser, dergi, izlediğin televizyon kanalı. Ya ben televizyon izlemiyorum diyen adamlardan değilim. İzliyorum ben ama ne izlediğin, neyi seçtiğin önemli. Süreli yayınlar takip etmen lazım. Ne bileyim. Ne bileyim Fazıl Say eğer Türkse eğer gidip izlemen lazım yani. Yani mecbursun buna. Yaşar Kemal Türkse eğer okuman lazım. Ferhan Şensoy'a sahip çıkman lazım. Toplayıp arkadaşların oyununa gitmen lazım. Bu sayede, çünkü senin elinde olmayan bir şey bu. Hani hayat kaliten, yaşam kaliten sadece senin çaba göstermenle değişen bir şey değil. Etrafında bir yerlere gelmiş insanların senin elinden tutması lazım yani. İşte ben bu saatten sonra ne yaparsam yapayım Ferhan Şensoy olamam ya. Ama olmuş Ferhan Şensoy evime 10 dakika mesafede her pazar oyun oynuyor. İşte o beni 3'ten 5'e çıkarır her pazar. Ya da ne bileyim Haluk Bilginer'le en son şeyin oyununa gittim ben. Antonius Kleopatra, Zerrin Tekindor'un oyununa. Şimdi çıktıktan sonra 2 gün sadece oyunu düşünüyorsan, bir sonrakine bilet kalmamış diye davetiye nereden bulurum diye yine 20 yeri arıyorsan bu tamam zaten, anladın mı? Bunun gibi çok örnek ama hayatını böyle doldurman lazım. Yani 360 günün 200'ünü böyle geçirmen lazım yılda. Mutluluk işte. Mutluluk yani bir süre sonra şey, insan olduğunu hatırladığın şeyler yani. Çünkü sanat varsa sen insansındır, yoksa yoksundur ya. İşte bak zenginleşiyoruz ama ne oldu? Kültürsüzleşiyoruz yani, anlamı yok. Dubai olmaya doğru gidiyor Türkiye. Hepimiz memnun muyuz bundan? Değiliz. Her yerin alışveriş merkezi olduğu, çok zengin olduğumuz, böyle büyük büyük şirketlerin Orta Doğu ayaklarının Türkiye'de kurduğu bir ülke düşün ki oraya gidiyor iş. Ama sürekli olarak çığ şeklinde cahilleşiyoruz. İşe yarıyor mu? Yaramıyor. Evet, ceplerimiz doluyor. Hepimiz daha iyi durumdayız ekonomik olarak. Bunu yadsıyamayız yani 10 sene öncesine göre. Ama hepimiz daha cahiliz, daha kültürsüzüz. Daha böyle şaşırdığımız şeylerle karşılaşıyoruz. Bülent Ortaçgil'in bir lafı var. Doğmak kolay, ölmek kolay ama yaşamak zor, çok zor diye. Hakikaten öyle yani. Madem bu kadar zor, böyle keyifli adamlar, kadınlar bir araya gelip eğlenelim yani.